Evet, dizi kavramı ve soru tipleri konu başlığındayız. Burada başlıkları ben böyle ayırdım. Genelde kitaplarınızda böyle verilmiş. O yüzden böyle ayırdım. Yoksa hiçbir şekilde hani gidip dizi kavramını şöyle şöyle parçalayalım diye anlatmıyorum. Ama indirgemeli dizi diye bir başlık genel olarak kitaplarda verildiği için ben de vermek istedim. Nedir bu? Bir dizi e, belli bir gidişatla verecek sizlere ve siz bu gidişatın sonunda bir şeyleri yakalayacaksınız. Ondan sonrası hakkında yorum yapacaksınız. Birinci örneğe bakarsanız anlarsınız. İşte iki bin yirmi beşe kadar bakacak halimiz yok. O yüzden bir şeyleri anlayacağız. Bunun üzerine bir yorum yapacağız. Bunlara indirgemeli diyeceğiz. Veya ne olur? Ee, yine aynı şekilde işte burada bir dizi tanımı veririz. Buradan bir şeyler bulmaya çalışırız. Aynı şekilde, aynı şekilde yani hepsinde aslında sizin belli başlı bir gidişatı yakalayıp ona göre yorum yapmanız isteniyor. Bu soru tipi şeye benzer. Ee, eskiden çok sorulurdu. Artık sizde sorulmuyor ama bir tane karmaşık sayı verir. Bu karmaşık sayının atıyorum. Hatta bir tane basit örneğini yapayım. bir artı i üzeri yüzler mesela. Bunun yüzüncü kuvvetini almak zordur. Alamayız. Ama şunu biliriz. bir artı i'nin karesini almak kolaydır. Gider bunun ellinci kuvvetini alırız gibi. Veya işte başka şeyler vardır. Bazı sayıların da karmaşık sayıların da kübünü veya dördüncü kuvvetini alınca düzgün bir şey eşit gelir. Ondan sonrası hakkında yorum yapabilirsiniz. Yani bu sorularda bazı şeyleri yazacağız. Yerine koyacağız, deneyeceğiz. Ondan sonrasında da götürüp bakacağız neler oluyor. Hadi başlayalım. Örnek bir. A bir, iki ve n'ler büyük eşittir bir için. A n artı bir ifadesi böyle tanımlanıyor. Buna göre A iki bin yirmi beş kaçtır? Bakalım. Eğer n yerine şöyle yazalım hatta. A bir eşittir iki. A ikisi kaç gelecektir? N yerine bir koyuyorum. bir artı ikiden üç geldi. bir eksi ikiden eksi bir geldi. Bu demek ki eksi üç gelecek. A üçe bakalım. bir eksi üç gelecektir. Eksi iki. bir eksi eksi üç dört gelecek. Eksi bir bölü iki diyecektik. A dörde bakalım. bir eksi bir bölü iki bir bölü iki. bir artı bir bölü iki üç bölü iki. bir bölü iki çarpı iki bölü üçten bir bölü üç mü? bir bölü üç diyecekmişiz. A beşe bakalım. bir artı bir bölü üç dört bölü üç bölü bir eksi bir bölü üç iki bölü üç. Bunu da buraya bölseydik iki gelecekti. Durdum. Niye durdum arkadaşlar? Çünkü bundan sonraki hamlede A altıya bakıyor olsaydık ne diyecektik? iki yerine koyun bir artı iki üç, bir eksi iki eksi bir. Demek ki bunun yanıtı da eksi üç gelecekti. Dilerseniz şöyle yazalım. Bunu buraya alayım, bunu buraya alayım. Buradan nasıl bir gidişat görüyorsunuz? Ha? A beş A ikiye eşit geliyor. A iki A altıya eşit geliyor. Aslında A bir A beşe, bu neye eşit gelecektir? Tabii ki işte bu A yediye, bu A sekize, yine A dokuza. Yani A birler neye eşittir? A'nın dört katının bir fazlasına eşittir değil mi? K'lar burada da elemanıdır. Ne diyebiliriz? Gerçekten öyledir. K yerine bir koyun beşe gider. iki koyun işte dokuza gider gibi gibi.
Biz burada bu gidişatı yakaladıysak iki bin yirmi beş ifadesine gelecektir. A iki bin yirmi dört artı birdir. Yani bu dördün katının bir fazlası olduğu için bu aslında A bir sayısından, bu A beşten nokta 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 farklı şeyler olmayacaktı. Dolayısıyla bu ifadenin sonucunda da biz iki olarak bulacaktık, tamam mı? İşte başka bir şey sorayım. Mesela A iki bin yirmi, A bin yetmiş biri soralım. Şöyle. Burada ne olurdu? bin yetmiş bir. E, dörde bölümünden kaç kalıyor? Tabii ki onu değerlendirmemiz lazım. on deseydik e, altmış, altmış altı bölünmez. altmış dört dörde bölünür. altmış sekiz dörde bölünürdü değil mi? O zaman A bin altmış sekiz artı üç diye düşünecektik. Bu da A bin yetmiş bir gelecekti. Yani dörde bölümünden üç kalanını veriyor. Ne olur? dörde bölümünden bir kalanını veren, iki kalanını veren, üç kalanını veren. üç kalanını verenler nedir? İşte A üç gibi, A yedi gibi. Hatta A yediye de bir daha bakalım. bir eksi üç eksi iki buradan dört. Evet, gerçekten eksi bir bölü iki gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bunun da yanıtı bize ne gelecekti? üç kalıyorsa eksi bir bölü iki gelecekti gibi. Tamam. Yani bir genelleme yaptık işte. Örnek ikiye geldiğimizde A sıfır A bire, bu da bire eşit. Neler büyük eşittir bir içinde şöyle bir ifade vermiş size. Bakın bunun anlamı ne biliyor musunuz? Bu size şunu söylüyor. Şu ifadeyi eğer sola atsaydınız A n artı bir artı A n eksi bir eşittir A n. Yani fark şöyle diyelim, A üç ile A birin toplamı bize ne getiriyor? Değil mi? iki koyduğumuzda bakın A ikiyi getiriyor. Yani başla sonun toplamı ortaya veriyor. Başla sonun toplamı ortaya veriyor gibi bir şey görebilirdiniz. Hı. Peki. Ne bulacağız? Güzel bir şeyler çıkacak. A sıfır A bire eşitse A ikiyi bulsaydınız ne derdiniz? Ben şöyle yazmak istiyorum. A sıfır eşittir bir, A bir eşittir bir, A iki eşittir. A iki için ne yapacağız? N'den n eksi biri çıkartacağız. Yani A iki için A bir eksi A sıfır diyeceğiz. Bundan bunu çıkarttık. sıfır geldi. A üç için ne diyeceksiniz? A iki eksi A bir. Eksi bir geldi. Şöyle tutacağım. sıfır geldi. A dört için ne diyeceksiniz? Eksi bir eksi sıfır eksi bir geldi. A beş için ne diyeceksiniz? Eksi bir eksi eksi bir sıfır. A altı için ne diyeceğiz? sıfır eksi eksi bir bir. A yedi için ne diyeceğiz? bir eksi sıfırdan bir. Artık daha fazla devam etmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü yine bir şey görüyorum. Ve bu gördüğüm şey de şu. bir, bir, sıfır, eksi bir, eksi bir diye gidiyoruz. Peki bir, bir, sıfır, eksi bir, eksi bir. Sonra bir daha sıfır geliyor. Hatta biz şuraya şöyle bir bütün olarak alabiliriz. sıfırla başladığımızda bir, bir, sıfır, eksi bir, eksi bir, sıfır diye gidiyoruz. Sonrasında da altıda tekrar bire gelmişiz. Yani burada A sıfır neye eşit geliyor? Aslında A altıya eşit geliyor değil mi? A bir neye eşit geliyor? A yediye. A iki neye eşit geliyor? Aslında şurada işte A sekize. Yani yine neyi görüyoruz? altı fazlaları olarak görüyoruz değil mi?
Peki altı katının, e, yani şöyle değerlendirebiliriz aslında. Burasına ne diyebiliriz? altının tam katları. A bir A yediye ne diyebilirsiniz? altının katlarının bir fazlaları. Tabii ki burada K'lar elemanıdır. Ne diye düşünecektik. Değil mi? K'lar elemanıdır. Ne diye düşünecektik. Şimdi iki bin yirmi bir deseydik. iki bin on sekiz altıya bölünür mü? iki bin on sekiz e, bölünmez. iki bin on dokuz bölünür mü? Bölünmez değil mi? Çünkü hem ikiye hem üçe bölünmesi lazım. iki bin yirmi bölünür mü? iki bin yirmi yine bölünmez. iki bin yirmi bir bölünür mü? dört bir daha beş yine <laughs> bölünmez. E, altıya bölümünden kaç kalıyor? O zaman onu da değerlendirmek gerekiyor. Bir tane bölünebilen bir şey bulalım. on altı deseydim. iki, bir daha üç. E, şimdi iki, bir daha üç geldiyse evet buraya çift bir sayı yazacağız. Toplamı yine üçün bir katı olacak. E, üç ile neyi toplarsak üçün bir katı eder. altı deseydik olabilirdi. yedi gelecekti, dokuz gelecekti. Doğru. iki bin on altı demek ki altıya tam bölünüyor. altı fazlası bunun nedir? iki bin yirmi birdir. Şey, iki bin yirmi ikidir. Demek ki iki bin yirmi bir ne demektir? Bunun altı katının beş fazlasıdır, değil mi? iki bin yirmi iki nedir? altının tam katıdır. iki bin yirmi üç nedir? altının katının bir fazlasıdır. Demek ki yorumumuzu buna göre yapabiliriz. altının katının beş fazlasını verenler ne olacaktır? İşte şunlar olacak değil mi? Bakın altının katı, katı olanlar bir, katının bir fazlası olanlar altı K şura diyelim. altı K artı bir, altı K artı iki, altı K artı üç böyle gidecek. altı K artı dört, altı K artı beş gelecek. Dolayısıyla burada aslında on, e, heh, beş fazlası geliyorsa şunu hemen teyit edelim. İçimize iyice sinmesini istiyorum ben. altının katının e, beş fazlası olacaksa burası bir koyduğumuzda on birde de buraya gitmesini istiyoruz. A sekiz kaç gelir? sıfır gelir. A dokuz kaç gelir? Eksi bir gelir. A on kaç gelir? Eksi bir gelir. A on bir kaç gelir? sıfır gelir. A on iki kaç gelir? bir gelir. Değil mi? Gerçekten öyle mi? A on birimiz yine sıfır bakın. A on ikimiz yine bir, altının yine tam katı olarak bulacaktık. Hadi cevaplayalım artık. Daha fazla uzatmayalım. Buradan yanıtımız ne geliyor? altının katının beş fazlaları sıfır gelir. altının tam katları kaç gelir? Bu bir getirecektir. altının katının bir fazlaları bir getirecektir. Dolayısıyla bu ifadenin toplamı da bize iki olarak çıkacaktı. Geldim örnek üçe. Bir A N dizisinde her n elemanıdır n artı için. Seçtiğimiz tüm pozitif doğal sayılar için A bir on dokuz, A N artı bir, A N artı N olduğuna göre bakın bu da güzel bir sorudur. Bu size şunu söylüyor. Ardışık iki terim arasındaki iki dizinin terimin arasındaki fark n olacaktır. Yani eğer buraya n yerine bir koysaydınız A ikiden A bir çıksa bir kalır. A üçten A iki çıksa kaç kalır? iki, e, iki kalır değil mi? Bu şekilde gidecektik. Ha şöyle de tutabilirsiniz. Aslında o da olur. Oradan da güzel olur. Bakın buradan da olur. Yapabilirsiniz. Şuradan da olur. Bu halini hiç bozmasaydık. A iki dediğimiz ifade ne gelirdi? A iki A bir artı bir. A üç ne gelirdi? A iki artı iki. Değil mi? Şöyle.
A dört ne gelirdi? A üç artı üç. Bu şekilde gidecektik. Nokta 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 koyuyorum. En son A yirmi bire diyeceğim. A yirmi artı yirmi. Şuradakilerle bakın bunlar aynı gelmek zorunda. Buraları yakalayın. Bunlar hep aynı gidiyor. yirmi yirmi gidiyor. A yirmi iki ne geldi? A yirmi bir artı yirmi bir geldi. Heh, güzel. Şimdi şurayı toplayalım. Alt alta toplarsanız buradaki işte güzel örneklerden birisi buydu. Şunu görecektiniz. Bunlar taraf tarafa birbirlerini götürecekler. Dikkat edin. Sağa sola atsaydınız tüm toplamı, yani şurayı kendi içinde toplayın. Şurayı kendi içinde toplayın. Sol tarafta da A iki var, sağda da var. Demek ki bunlar tık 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 birbirlerini yiyeceklerdi. yirmi bir de yedi, yirmi de yedi. Hepsi gitti. Nihayetinde elinizde kalan A yirmi iki, nihayetinde elinizde kalan A bir artı işte şu şerit. Bu neye eşit gelecektir? A yirmi iki eşittir A bir artı bir artı iki artı tık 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 yirmi bir. Bu toplamı nasıl buluruz? A yirmi iki eşittir. A bir yerine on dokuz koyuyorum. on dokuz artı e, yirmi bir çarpı yirmi iki bölü iki diyecektik. Bunu da buradan on bir deseydik. yirmi bir çarpı on bir. bir geldi, iki geldi, bir geldi, iki geldi. iki yüz otuz bir gelecekti. Şuraya iki yüz otuz bir yazıyorum direkt. on dokuz artı iki yüz otuz bir. on dokuzun dokuzunu buraya versek kırk. Demek ki bu toplamda ne gelecekmiş? iki yüz elli olarak bulunacakmış. Tamam mı? Alt alta sonsuz toplamları yapabiliriz. Çarpımlarla ilgili verebilirdim. Eğer bunlar çarpım olsaydı ne olurdu? Hadi onu da konuşalım. Şunu yana taşıdım. Buradan da gidebilirdiniz. Şöyle alalım. Mesela çarpım durumunda vereceğim. Aynısının çarpımısı olacak. Hiçbir farklılık olmayacak. Bakalım ne değişiyor. A bir eşittir iki olsun bu sefer. Sorunun şu kalıbını değiştireyim de on dokuz bize biraz büyük gelebilir. A n artı bir n çarpı A n olsaydı. Ne derdiniz? Bu sefer A iki ifadesine gelecekti bir çarpı A bir. A üç ifadesine gelecekti iki çarpı A iki değil mi? Tık tık tık. A yirmi iki ifadesine gelecekti. Hatta önce yirmi bire bakalım. yirmi bir koydu, yirmi koyacaktık. yirmi çarpı A yirmi. En son yirmi iki koyalım. yirmi bir çarpı A yirmi bir diyecektik. Şimdi hepsini taraf tarafa çarptığınızı düşünün. Önce şu sol tarafı hayal edin. Ne gelecekti? A iki, A üç tık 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 A yirmi iki. Yanında ne gelecekti? yirmi bir faktöriyel. birden yirmi bire kadar olan şu ifade yirmi bir faktöriyel çarpı A bir tık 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 A yirmi bir. Bakın neyi görüyorsunuz? Burada bunlar yine birbirlerini bölebilirler. Bunların hepsinin tabii ki sıfırdan farklı olduğunu düşünerek bu işlemi yapıyorum. Sıfır olsa her koşulda sağlayacaktı. yirmi ikiyi bulmak anlamlı bir soru olmazdı. A birin sağ tarafını sildim. Burada da buraya kadar sildim. A ikiden yirmi bire kadar. Yani A yirmi iki ifadesi bakın yirmi bir faktöriyel çarpı A birmiş. A birin yanına bir tane de iki koyuyorum. Alın size yeni soru. Bunu da kitaba yeni baskısında ekleyelim. A yirmi iki eşittir yirmi iki faktöriyel oldu. Tamam mı? Bölümde de yani bu koşulları alt alta götürme koşullarını yine aklınızın bir ucunda bulundurun. Belli mi olur? Karşınıza çıkar belki, rahatlıkla çözersiniz. Şurayı kutuladım. Geldim örnek dört.
Genel terimi A N olan bir dizide her n büyük eşittir bir için bu sağlandığına göre dizinin yirminci terimi nedir? Şimdi şöyle değerlendirebiliriz. A bir dört, A N artı bir de buysa hemen yerine koyalım. A iki kaç gelecektir? N yerine bir koysaydım üç tane A bir. A üç kaç gelecektir? N yerine iki koysaydım dört tane A iki. Evet, bu soru ya yukarıda konuştuğumuzu aslında şimdi yapıyoruz değil mi? Burada öncelikle on sekizi konuşmak istiyorum. Ya da on dokuzu konuşalım. on sekiz koyduk değil mi? yirmi çarpı A on sekiz oldu. Şunu hemen yakalayın. Bunlar da bazı gidişatları kendinizin içten içe böyle görüp hissetmesi gerekiyor. O da şu. üç, bir, dört, iki. Ha, bu buranın iki fazlası geliyorsa bunları teyit edeceğiz işte. Her şeyi çünkü hep doğru yapamayabiliriz. Gözümüzden kaçabilir ama bunlar doğru olmak zorunda. yirmi bir çarpı A on dokuz derdik. Peki yine sol tarafla sağ tarafı çarpıyorum. A iki, A üç, tık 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 A yirmi eşittir. üç çarpı dört çarpı tık tık yirmi bir tık A bir bu sefer kaç tane? A on dokuza kadar. Şimdi ne olacaktır? A ikiden A on dokuza kadar gitti. Evet, gerçekten yukarıdaki soruyu prova olarak çözmüşüz. üçten üç çarpı yirmi bire kadar götürüyorum, çarpı A bir diyorum. Heh, A bir burada dört geldiği için çok da güzel bir şey çıkmıyor bence. Değil mi? iki deseydik daha güzel olurdu. Yapacak bir şey yok. Böyle sormuşum, böyle çözeceğim. A yirmi ifadesi de yirmi bir faktöriyel bölü iki şurasıdır. Bakın burasıdır yirmi bir faktöriyel bölü iki. A bir yerine de dört koyarsam bunun da yanıtı iki tane yirmi bir faktöriyel olarak karşımıza çıkacak. Bu da dizimizin yirminci terimi olacaktı. Tamam, taraf tarafa toplamaları konuştuk, çarpmaları konuştuk. Ha, şu gelebilir, bunu zaten logaritmada da belki bahsetmişizdir. Burada da yine bahsederiz ama bir bölü n çarpı n artı bir ifadesi gelebilir. Denememizde de yine böyle bir soru vardı. Bakın bunlarda mesela ne bulacaksınız? İlk yirmi teriminin toplamı. İlk yirmi terimin toplamı. Mesela ben size sorayım bunu. Çok da güzel olur. Değil mi? Bunu düşünün lütfen. Vardır belki böyle sorumuz. Hatırlamıyorum koydum. Ya ben aha, bir şey yakınında bir şey koymuşum. Benim arkadaşlar bakın kitap çözmek bana göre değilmiş. Ben bunu artık anlatırken anlıyorum. Çünkü ben bir şey anlatırken kısıtlandırılmayı sevmiyorum. Soruyu çözüp geçip arkadaşlar işte bitti demeyi sevmiyorum. Benim anlatacağım bir şey zaten bitmiyor. Anlattıkça anlatmak istiyorum. Dolayısıyla kitapla ilgili bir şey çözünce bak bitti gittik tamam ben soğuyorum. Alttaki örnek güzeldi mesela. Onu konuştuktan sonra başka bir şeyle bağlantısı var onun. İntegralle bağlantısı var. Ben mesela onu da anlatmak <laughs> istiyorum şu anda. Neyse kendimizi tutacağız birazcık. Bu kitabın çözümleri açısından biraz frenlemem lazım. Şimdi A N beş olursa hiçbir cacık olmaz bu sorudan. Bura A bir olacak. A bir olsun. A bir eşit, A bir eşittir beş ve her n büyük eşittir bir için. Ya da şöyle diyebiliriz. Ee, n'ler büyük eşittir bir için diyelim.
Olur. Yok aslında sıfır da olsa beşi sağlardı. Buradan sıfırı bulabilirdik. Neyse biz n'ler büyük eşittir bir için diyelim. Daha güzel olsun. Şuraya da bunu ekleyelim. Bunu lütfen ekleyin. Eklemesek de olur ama soruların düzgün kalıpta verilmesi gerekiyor. Bunu eklemiş olayım ben buradan. İyi bir sorudur bu. Karşınıza böyle bir şey gelmese dahi bu tip soru tiplerine ne yapacağınızı bilmeniz açısından önemli. A biriniz beş ise genellemeleri takip edeceksiniz. Aslında çok da bir farklı bir şeyimiz yok. A n artı birde eğer n yerine bir koyarsak A ikiyi buluruz. Bakın bu ne getirecektir? Bu A iki eşittir kök içerisinde mutlak değer beşin karesi yirmi beş, bir çıktı yirmi dört değil mi? O zaman bu kök yirmi dört gelecek. A üç kaç gelecektir? Kök yirmi dördün karesi eksi bir. Kök yirmi dördün karesi yirmi dörttür. Eksi birden kök yirmi üç gelir. Peki kök A dört kaç gelecektir? yirmi üçün kök yirmi üçün karesi yirmi üç, bir çıktı yirmi iki. Az önce ne dedim? Bir şeyleri yakalamanız lazım. Her şeyi sürekli yazamazsınız. Neyi yakalayacaksınız? iki, yirmi dört topladım yirmi altı. üç, yirmi üç topladım yirmi altı. dört, yirmi iki topladım yirmi altı. O zaman size soruyorum. A yirmi beşin yanıtı kaça eşit gelecektir? Hı? Bunların toplamı yirmi altı olacaksa bu kök birden bir olmak zorundadır. Peki A yirmi altının yanıtı ne gelir o zaman? Bakın siz burada bu sefer yirmi altı için yirmi beşi biri koysaydınız birin karesi bir, bir çıktı sıfır. Demek ki bu kök sıfır. Bu da buradan sıfır gelecek. E yirmi yedi kaç gelir? sıfırın karesi sıfır, eksi bir mutlak değerden kök bir. Bunun da yanıtı bir. Devam etmeyin. Durun artık. Niye? E çıktı zaten. bir, sıfır, bir, sıfır, sıfır, bir, bir, sıfır, sıfır, bir, bir, sıfır diye gidiyoruz. Yani buradan ne anlamamız gerekiyor? ikinin katlarının bir fazlasında yanıtımız bire giderken ikinin tam katlarında tabii ki burada k'lar neden büyük olacak? K'lar büyük eşit yirmi dört diyecektik. Çünkü yirmi beşte bire geldi. yirmi, yirmi altıda. Değil mi? Buraya koyacağız. Çünkü hatta on iki diyecekmişiz. Özür dilerim. K'lar on ikiden büyük ve eşitken olur. Bunu yazmaya gerek yok da hani anlatıcıyım ya. Biraz böyle havalı gözükeyim. K büyük eşit on iki yazayım oraya. Yani şunu demek istiyoruz. Burada eğer buralar çift gelecekse, pardon şurası çift gelecekse yanıtımız sıfır. Eğer ifade tek gelecekse yanıtımız bir olacak. Dolayısıyla A bin dokuz yüz doksan dokuz ifadesi tek geldiği için bunun da yanıtı bir olmak zorundaydı. Tamam. Gayet rahattı. Ya buradaki şu gidişat olabilir. Bakın içeriği çok kötü bir şey verirdim. Ee, tam kestiremiyorum şu anda ama bir noktada yine sizi döngüye sokabilirdi. Burada yine açık. Teker teker azala azala geldiği görülüyor ama bir döngüye sokup tekrar siz işte altı tane de bir uyduruyorum bilmem kaç tane de bir başa dönüyor diye bir şey deseydiniz oradan da yanıtı bulabilirdiniz. Örnek altı, ondan sonra aşağıda yazdığım örnek. Ben onu çözmeden bırakmak istemiyorum. Şimdi A n eşittir bu olduğuna göre bu çarpım kaçtır? Kolay. Ne diyeceksiniz? A bir dediğimiz ifade ne gelecektir? A bir eşittir iki çarpı bir. A iki ne gelecektir?
A iki üç çarpı iki. Bakın burada bir pis koku var arkadaşlar. O pis kokuyu hemen yakalayın. A bir, A iki, A üç. Bunların çarpımı size ne veriyor? iki bölü bir çarpı, şöyle yapalım. iki bölü bir çarpı üç bölü iki çarpı dört bölü üç. Bakın bu şekilde gidiyor. E şöyle gidecek bunlar zaten, bunlar birbirlerini yiyorlarsa doksan dokuzuncu terimde ne olacaktır? A doksan dokuz yüz bölü doksan dokuz olacaktır. Dolayısıyla bu da gidecektir. Bu ifadenin yanıtı yüz gelecektir. Tamam. Bunlar artık aşina oldunuz. Gelelim benim soruma. Bir örnek daha. Örnek. Sorumuz şöyle olsun. Bir A N eşittir. Hatta ben bunu madem böyle yazıyorum, T N diyorum. Tunç'un T'si olsun. bir bölü n çarpı n artı bir. İlk, ilk, e, ilk yüz terim toplamı. Durdurun deneyin. Durdurun deneyin. Çabuk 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 çabuk. Hemen deniyoruz. Yağmur bekliyor. Yemeğe gideceğim arkadaşlar. Hızlı anlatıyorum o yüzden. Burayı nasıl ayıracaksınız? Bu basit kesirlere ayırma, rasyonel kesirlere ayırma metodu diye de geçer. Ama kolaydır. Bu ifadeyi ayırırken iki tane ifadenin çarpımı halinde yazıldıysa ve bunlar ardışıksa bakın bu bu şekilde ifade edilmek zorunda. Bunu nasıl böyle yazdık? Bu da polinomdan gelir. Aslında paydasında şöyle bir ifade var arkadaşlar. Bakın biz bilmiyoruz. Biz iki ifadeyi toplamışız aslında buraya. X'e yazıyorum ki rahat anlayın. Tepeye ne koymalısınız? Paydası birinci derecedense tepesi en fazla sıfırıncı dereceden olur. Değil mi? Polinom bilginizden, çünkü bölünebiliyormuş. Buna bölüyorsak burası en fazla sıfırıncı derece olmalı. Bunlar da burada nihayetinde çarpılmış. Dolayısıyla burası sıfırıncı dereceden A, bura B olmalı. İşte bu denklemi çözseydiniz buradan bir A ve B bulacaktınız. Oradan A'yı bir, B'yi de eksi bir buluyormuşsunuz. Nitekim öyledir. Bakın şurada değerlendirseydik bu toplam ne gelir? N artı bir eksi n bölü n artı bir çarpı n gelir. Dolayısıyla bu bir bölü işte şu ifade gelecektir. Neyi anlıyoruz? O zaman T bir kaç geliyor? Bakın T bir dediğiniz ifade bir bölü bir eksi bir bölü iki geliyor. T iki kaç geliyor? bir bölü iki eksi bir bölü üç geliyor. T üç kaç geliyor? Son kez yapıyorum. bir bölü üç eksi bir bölü dört geliyor. Dolayısıyla bu toplamları şöyle değerlendirin. bir bölü iki, bir, bir bölü bir eksi bir bölü iki artı, hatta altından yazacağım. bir bölü iki eksi bir bölü üç. O kokuyu yine alabildiniz mi? Nedir o koku? Hocam bunlar gidiyor. E yüz koysaydık ne olacaktı? bir bölü yüz eksi bir bölü yüz bir olacaktı. Biraz sıkıştıracağım. Bakın işlem şu. Burada neyi görecektiniz? bir bölü ikiler bakın bu sefer böyle yatay gidecektik. yüz gidecekmiş. Elimizde kalacak ifade işte şudur. Buradan bu toplam yani T bir artı T yüz toplamı ne gelecektir? Burayı kutulayacağım, merak etmeyin. bir eksi bir bölü yüz. bir Dolayısıyla bu da yüz bölü yüz bir olarak karşımıza çıkacaktı. Tamam. Böyle şeyler çıkabilir arkadaşlar. Şöyle kutucukluyorum. Anlaştık. Buraya da kutucuğu alıyorum. Bu başka sorunun şöyle yapalım çözümü olacaktı. Evet. Diğer kaydımızda da şu kaç terimli, kaç terimi pardon kaç terimi tam sayıdır kısmını konuşuyor olacağız. Bunu burada kesiyorum. Yeter. Diğer konu başlığı da diğer videonun konusu olsun.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.